İnsan kadar hile bilmez hayvan. Her hayvanın hakkı var yaşamdan. Dilsiz şikayet etmez, ne koyarsan yer ve israf etmez insan kadar. İnsaf etsin eziyetçi zorbalar, çok geç olmadan elbet bir gün dile gelir hayvan. Senden hakkını alır. Sirk hayvanlarını izliyorsan işkence görüp eğitildiklerini bil. Eğer ki hala izliyorsan merhametine dair her şeyi sil. Bu ne biçim iştir lan? Ne ulan vurdun kırbaçlar? Haysiyet yoksunu insanlar. Kalpten yok olan vicdanlar. Vicdansızlar. O kırbaçla senin de sırtına vursunlar. Elinden hürriyetini alıp kendilerine mahkum yapsınlar. Önce Allah'tan korksunlar. Göğüs kafesindeki taşı çıkarıp yerine kalp koysunlar. İnsanlar, şeytanlaşmış insanlar. Söylenecek daha çok şey var. Pet shoplar, aptallaştırılıp miskinleştirilen hayvanlar. Doğal yaşamından sentetik formlara mahkum bırakıldılar. Sesleri çıkmadı, özgürlükleri çalındı da. Denge bozulur tabi insan her şeye karışırsa. Yunus balıkları dans ettirilir, aslan çemberden atlatılır. Metalaştırılmamış bir bunlar kalmıştı. Nasıl olsa olup bitene gözler ve kulaklar alıştı. Zalimler dipsiz kuyulardaki zebanilerle tanışsın. Kanguru yumruğu yüzünüzde patlasın. Bir tane daha.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir yardım videosu çekmeye karar verdim. Bu slaydı da bu yüzden izletiyorum zaten. Hayvanlara işkence yapanlar var, aç kalan hayvanlar var, susuz kalan hayvanlar var. Onlara yardım etmek için bu videoyu buldum. Size de izletiyorum. Kanalıma abone olun. Kanalıma abone oldukça YouTube kanalımdan para gelirse ben bu hayvanlara yardım edeceğim. Yiyecek, su ihtiyaçlarını karşılayacağım. Sokakta gördüğüm hayvanlara. Arkadaşlar, onların da canı var. Onlara da acıyın. Görenler var, yardım etmiyorlar. Onlara yardım edin. Öyle kişiler gördüğünüz zaman onları uyarın. Elinizden geleni yapın. Arkadaşlar, kanalıma abone olun. Ben bu hayvanlara yardım edeceğim. Çok aç kalan, susuz, işkence görmüş hayvanlar var. Ben bunlara yardım edeceğim. Arkadaşlar, ne olur kanalıma abone olun.
Çıkmadı, özgürlükleri çalındı da. Denge bozulur tabi insan her şeye karışırsa. Yunus balıkları dans etti.
Aslan çemberden atlatılır, metalaştırılmamış bir bunlar kalmıştı. Nasıl olsa olup bitene gözler ve kulaklar alıştı sahillerde.
Çok günah. Acı çekiyorlar. Bunların da canları var.
Zebanilerle tanışsın. Kanguru yumruğu.
Benim de köpeğim var. Bir öğün yemeğini yemediği zaman hayvan çıldırıyor.
Tane daha.
Kendinizden örnek alın.
Yeter mi lan? Ya ve bir şey daha. Hayvana eziyet etmeyi layık gören insan cehennemde yerini hazırlasın. Ateşleriniz harlansın.
Böyle hayvan gördüğünüz zaman kurtarın. Bir şeyler yapın. Ama kanalıma abone olun. Ben de yardım edeceğim. Siz de yardım etmiş olacaksınız arkadaşlar.
İnsan kadar hile bilmez hayvan. Her hayvanın hakkı var yaşamdan. Dilsiz şikayet etmez, ne koyarsan yer ve israf etmez insan kadar. İnsaf etsin eziyetçi zorbalar, çok geç olmadan elbet bir gün dile gelir hayvan. Senden hakkını alır. Sirk hayvanlarını izliyorsan işkence görüp eğitildiklerini bil. Eğer ki hala izliyorsan merhametine dair her şeyi sil. Bu ne biçim iştir lan? Ne ulan vurdun kırbaçlar? Haysiyet yoksunu insanlar, kalpten yok olan vicdanlar, vicdansızlar. O kırbaçla senin de sırtına vursunlar. Elinden hürriyetini alıp kendilerine mahkum yapsınlar.
Güle güle arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Her bir abone çok değerli. Hayvanlara yardım edeceğim.
İnsanlar, şeytanlaşmış insanlar.
Güle güle.
Söylenecek daha